Değerli arkadaşlar merhaba. Öz kütle konusu 3. video ile devam ediyoruz. Soru çözüm videolarıyla devam ediyoruz. Bu sefer farklı türde soru göreceğiz karşımızda. Şimdi hemen birinci soruyla başlayalım. Sabit basınç ve sıcaklıktaki bir sıvının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre sıvının öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür demiş. Arkadaşlar hatırlarsanız sabit basınç ve sıcaklık altında kütle hacim grafiğinin eğimi bize neyi veriyordu? Sıvının öz kütlesini veriyordu. O zaman grafiğin eğimine bakarsanız, eğime bakarken ne yapıyordunuz? Karşı komşu kenarın komşu kenara oranını buluyordunuz. Karşı kenarın yüksekliği şurası 20 birim, yani 20 gram. Burası 5 santimetre küp. Öz kütle neydi? Kütle bölü hacimdi. 20 bölü 5'ten arkadaşlar ne gelecek? Cevap 4 gelecek. Evet, başka bir soru. X, Y, Z sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. X, Y, Z sıvılarının öz kütleleri arasındaki ilişki hangisidir diye sormuş. Kütle hacim grafiğinde eğim arttıkça arkadaşlar öz kütlenin değeri artar diye söylemiştik. Siz her üç grafiğin de eğimine bakacak olursanız şöyle bir çizgi çektiğimizde eğimi en fazla olan X, sonra Y, sonra Z'dir. O zaman eğimi fazla olanın nedir? Öz kütlesi fazladır. Yani dx büyük, dy büyük nedir? Dz olacaktır. Cevap Bursa gelir. KLM sıvılarının hacim kütle grafiği şekildeki gibidir demiş. Dikkat edin, kütle hacim grafiği yok bu sefer. Hacim kütle grafiği var. KLM sıvılarının öz kütleleri sırasıyla DK, DL, DM olduğuna göre aralarındaki ilişki nedir diye sormuş. Bu sefer sizi yanıltmak için arkadaşlar grafiği tersten vermiş bakın. Normalde burası kütle, burası hacim miydi? Böyle olduğunda ne diyorduk? Eğimi en fazla olan, yani değeri kütleye daha yakın olan grafiğin değeri. Tabii ki öz kütlesi daha fazlaydı. Yer değiştirmişler. Şu an durum tam tersi. Burası kütle, burası hacim. O zaman grafiğin eğimi bu şekilde bakacak olursanız arkadaşlar şurada en fazla açıyı M yapmış. Yani M'nin eğimi arkadaşlar L'den büyük, L'nin eğimi de K'dan büyük. Ama hangi grafiğe göre konuşuyorum ben bu sefer bunu? Hacim kütle grafiğine göre konuşuyorum. Şöyle bir çizgi çektiğimizde yine kütleye en yakın değer kim var? M var. Sonra L, sonra K. D eşittir M bölü V'den diyoruz.
Hepsini ne yaptık? Oranlamaya çalıştığımızda kütlesi en büyük olan M oldu. Sonra L, sonra K oldu. O zaman cevap Ceyhan gelecektir. X, Y, Z sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Bu sıvılardan eşit kütlelerde alındığında sıvıların hacimleri Vx, Vy, Vz olduğuna göre hacimleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Arkadaşlar hemen grafiklerin eğimleri hakkında bir yorum yapmaya çalışalım. Kütle hacim grafiğine baktığımızda neyi veriyordu bize? Öz kütleyi veriyordu. Peki öz kütlesi en büyük olan kim olacak? Öz kütlesi en büyük olan arkadaşlar tabii ki de X olacak. X'in öz kütlesi Y'den büyük. O da büyüktür. Nedir? Z'den. Şöyle grafiklerin eğimlerine bakarsanız eğimi en fazla olan X, sonra Y, sonra Z olduğu için nedir? Öz kütleleri bu şekilde kıyaslayabiliriz. Peki hacimler arasındaki ilişkiye bakarsan ne olacak? D eşittir M bölü V diyorduk. Hacim arıyoruz. Hacim için ne söyleyebiliriz? M bölü D oranı. Yani kütlenin öz kütle oranı bize hacim verecek mi? Eşit kütlelerde alındığında diyor. O zaman kütle hepsinde aynı. Kütleler aynı. Öz kütlesi büyük olanın ne olacak arkadaşlar? Daha az hacim gelmiş olacak. En büyük öz kütle kim? Bakın öz kütlenin değeri büyüdükçe hacimin değeri ne yapıyor burada? Azalıyor. Öz kütlesi en büyük olan dx olduğu için demek ki en küçük hacim Vx diyebiliriz. Sonra Vy, sonra da Vz denir. Cevap arkadaşlar ne geliyor? Z büyük, Y büyük, X olacak. Edirne pardon Z büyük, Y büyük, X Ceyhan gelmiş olacaktır diyoruz. X ve Y sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre X, Y sıvılarının her birinden 30 cm3 alınarak bir kaba konulduğunda kabın kütlesi kaç gram artar demiş. X ve Y'nin arkadaşlar ne yapalım? Öz kütlelerini bulalım. Öz kütlelerini bulduktan sonra kapla ilgili bir yorum yapalım. Şimdi X'in öz kütlesi kütle hacim grafiğinin eğimine bakarak ne yapabiliyorsunuz? Söyleyebiliyordunuz. D eşittir M bölü V'den. D çarpı V bize neyi veriyordu? Kütleyi veriyordu. Bunu bir kenara not edelim. Şimdi X'in öz kütlesi 80 bölü 20'den arkadaşlar ne gelecek? 4 gram bölü santimetre küp gelecek. Y'nin ise 80 bölü 40'tan 2 gram bölü santimetre küp gelecektir.
Buna göre X, Y sıvılarının her birinden 30 santimetre küp alınarak bir kaba konulduğunda kabın kütlesi kaç gram artar? Şimdi ben kütleyi alıyorum. Eşit hacimde alıyorum arkadaşlar. 30 santimetre küp. Ne olacak? X'in öz kütlesi 4, hacim 30 sa kapta 120 gram ağırlık olacak. Aynı şekilde diğerini yazıyorum. 2 çarpı 30'dan 60 mı oldu? 60 da bunun ağırlığı var. Toplam 180 mi yapar arkadaşlar? Toplam kapta 180 gram bir ağırlık artışı meydana gelir diyeceğiz. X ve Y sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre X, Y sıvılarının yoğunlukları oranı hangisidir diye sormuş. Yoğunluk dediğimiz arkadaşlar neydi? Öz kütleydi. Hemen grafiğin eğimine bakarak bunu söyleyebiliriz. Her bir kare bir birim olarak ifade ederseniz, yani burası V kadar, burası 2V, burası 3V, burası 4V olacak. Burası ise 1M ise 2M, 3M, 4M olacak. Tamam. Grafiği kestiği x noktalara bakarsanız X'in öz kütlesi arkadaşlar karşı bölü komşudan ne olacak? Karşı kenarın uzunluğu 2M, alt kenar V kadar. O zaman bu bunun öz kütlesini verecek. Aynı şekilde Y için bakarsanız bakın grafiği kestiği yerde şuranın şuraya oranı var. Buranın oranı arkadaşlar 2 birim 2M, alt kenarın oranı 4V, yani 2M'in 4V'ye oranı bana da Y'nin öz kütlesi hakkında bir bilgi verecek, bilgi sahibi yapacak. Taraf tarafa oranlamamızı istemiş. 2 bölü 1 bölü 2'den arkadaşlar cevap 4 gelecektir. Bunları taraf tarafa oranlarsanız M'ler V'ler gitti. 2'nin şurasını da sadeleştirdim. 1 bölü 2 oldu. Ters çevirip çarparsanız cevap 4 gelecektir. KLN sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Bu sıvılardan eşit hacimlerde alındığında sıvıların kütleleri MK, ML, MN olduğuna göre kütleleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Şimdi yine bildiğimiz tek bir formül var. D eşittir MV'den. Ne diyor bana? Eşit kütlede alındığında bakalım eşit hacimlerde alındığında, özür dilerim. Kütleler arasındaki ilişki nedir diye sormuş. O zaman şöyle yazarsak D çarpı V arkadaşlar MM eşit. Bakın hepsinden ne oluyor? Eşit hacimde alıyorsunuz. Yani hacimler sabit. Ne olacak? D çarpı V bana kütleyi veriyorsa Aynı hacimde de alıyorsam öz kütlesi büyük olanın tabii ki aldığım kütlesi daha fazla olmuş olacak. En büyük öz kütle kimin? Grafiğin eğimine bakarak söyleyebiliyorduk bunu. Önce K, sonra L, sonra N mi olacak? K'nın öz kütlesi büyük L'nin, o da büyüktür N'nin. O zaman arkadaşlar ne diyebiliriz? K'nın kütlesi büyüktür L'nin, o da N'nin. Cevap Bursa gelecektir. Evet değerli arkadaşlar, 9. sınıf öz kütle soru çözümüyle burada dersimize son veriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşçakalın diyorum.